Ufuklar ötesinden mukaddes diyara hazırlık yapan saygıdeğer hacı adaylarımız, şimdi sizlere selamlama konuşmalarını yapmak üzere İkram Turizm ve Ekrem Turizm Yönetim Kurulu Başkanı, değerli büyüğümüz Sayın Ekrem Özkaymaz'ı mikrofona davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok mutluyum bugün. Allah hepinizden razı olsun. Bütün çağırdığımız, davet ettiğimiz hacılarımız gelmişler. Gözlerim yaşardı. Allah hepinizden razı olsun. Çünkü otuz beş yıldır bu kürsüye çıkıp sizlere birkaç kelamı ederken beş yüz kişi çağırıyoruz, yüz kişi geliyor. Ama bugün çağırdığımız hacının yüzde doksan sekizi. Allah hepinizden razı olsun. Bu ne demektir bilir misiniz? Kaç senedir hacca yazıldınız? Belki on beş sene, belki on altı sene, bilmiyorum. Çok şanslısınız. Allah hayırlısından gidip hacı olup gelmeyi hepinize nasip etsin. Değerli hacı adaylarımız, şanslı hacı adaylarımız, özlem duyduğunuz bu yolculuğa bugün başladınız. Sizlerden benim bir isteğim var. Bunlar çok olduğu için sizlere anlatıyorum. Hacı bir şey soruyor, ben işim var diyor. Ben gelemem diyor seminere, işim var. Sizlerden bir tek istediğim var. Ya hacca gidin ya işe gidin. İkisinden biri. Hacca başladınızsa, bu yola çıktınızsa artık bugünden itibaren hacla meşgul olacaksınız. Sizlere vermiş olduğumuz kitapları okuyacaksınız. Sizleri şirketimize davet ediyoruz. Soracağınız her soruya cevap vermeye hazırız. Sizlere hurma ikram ederiz, zemzem ikram ederiz. Birbirimizi daha iyi tanırız. Bu duygularla Allah hepinizden razı olsun. Değerli şirket görevlileri, bütün arkadaşlar bu sahneye gelsinler lütfen. Hocalarım zahmet olmasa şöyle bir alalım sizi de buraya. Hacda hizmet edecek bütün şirket görevlileri buraya gelsin. Bizim özelliğimiz bu. Sünnete uygun hacı olarak getireceğiz inşallah. Değerli hacılarım, ama Allah lütfetti. otuz beş yıldır Allah'ın misafirlerine hizmetçilik yapıyoruz. Yönetim kurulu başkanı bilmem şu değiliz. Biz Allah'ın misafirlerinin hizmetçileriyiz. Bize böyle bir görev verdi. Bunun bilinci içerisindeyiz. Biz sizlere hizmet için buradayız. İnşallah hep birlikte sizlerden çok önemli bir isteğim var. Bu görevlerime itaat ediniz. Rahat edersiniz. Ben hacılarıma söylüyorum, itaat et, rahat et. Hacda itaat edin. Çok bilseniz dahi başınızdaki insanlara itaat edin. Rahat edersin. Onun için bu kadar insanı sizlere görevli götürüyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı'na buradan teşekkür ediyorum. İlk defa İstanbul hacılarımıza İstanbul'dan hoca verdi. Ama bu sene Diyanet İşleri Başkanlığımız Çok değerli hocalar verdi bize, bilinçli hocalar verdi, bilmiş hocalar verdi. Bilinçlerini, bildiklerini sizlere inşallah öğretecekler. Fatih Belediyesi'ne de buradan teşekkür ediyoruz. Bu salonu bize tahsis etti geçen senede, bu senede. Allah onlardan da sizlerden de razı olsun. Buyurun yerlerinize, teşekkür ediyorum. Değerli hacılarım, önce Allah'ın sonra sizlerin sayesinde otuz yıldır hacca gidiyorum. Siz olsanız, siz olmasanız biz yokuz zaten, gidemeyeceğiz. İnşallah dört yıl ara verdik rahatsızlıktan dolayı. Bu sene zorla geldim buraya. Ama bu sene sizlerle birlikte olmak için hacca geleceğim Allah nasip ederse. İnşallah beraber olacağız. Arafat'ta size ayranlar ikram edeceğim. İnşallah sizlerin de ikramını alacağız. Öyle hac ikramdır. Hacda bolca ikram edeceksiniz. İkram edeceksiniz, güler yüzlü olacaksınız. Asla kötü söz söylemeyeceksiniz. Asansörlerin önünde kavga etmeyeceksiniz. Benim hacım kaybolmaz. Benim hacım asla hastalanmaz orada. Niye? Sözlerimizi dinler, güneşe çıkmaz. Güneş çarpmasından hacı hastalanıyor. Biz de onlarla uğraşıyoruz. Bir tane, iki tane, üç tane, beş tane değil ki. İnşallah bu sene bin üç yüz doksan dokuz, bin üç yüz doksan dokuz kişi olarak hacca gidiyoruz. Tabii sizler İstanbul'dan geldiniz, Anadolu'dan gelecek. Birliktelik yaptığımız iki bin hacımız olacak bu sene. İnşallah hep beraber hacca gidip geleceğiz. İnşallah gideceksiniz, hacı olarak geleceksiniz. Ben sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hepinize katıldığınız için ben çok mutlu oldum. Bu hac iyi olacak demektir. Bunun manası bu. Hepinize hoş geldiniz, sefa geldiniz. Allah şimdiden hacınızı kabul etsin. Allah'a emanet olun.
Ekrem abimiz, Allah razı olsun kendilerinden. Hasta olmasına rağmen bizleri yalnız bırakmadı. Aramıza katıldı. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.